Dur silgi vereyim sana.
Anne lütfen. Bak bu kalem gibi oldu.
Tamam dur, ben sana silgi vereceğim. Silgimiz var aşkım. Al. Tamam. Sana da silgi vereyim. Tamam bekle. <laughs> Küçüğüm. Al. Al silgi.
Ne yaptın?
Evet. Hadi sil. Hadi güzel yap oğlum.
Annem
Böyle mi?
Hadi Ayaz.
bunları kapatmam gerek.
Tamam ikiye geç bakalım.
Anne yakala.
Anne oldu.
Aferin. <laughs> Aferin Ayaz'ıma.
Oldu.
Aferin.
Pardon.
Hmm.
Aha.
Tamam.
Buna geçtik.
Oha, bu nedir?
W.
W. Oğlum çizgilere dikkat et. Güzel olsun, tamam. Hadi Ayaz'ım yap.
Ana arasınki büyük.
Bu diyor.
Hı hı, W'dur. Oğlum da ikiye geçti. Aferin Ayaz. Yap anne.
Ee, kırk sekiz. Sen geçtim ki.
Anne bu güzel oldu bak.
Anne bu güzel oldu.
Aferin sana Ayaz.
Anne bak güzel oldu.
Çok güzel oldu. Evet aferin.
Anne bak güzeldi.
Hadi devam et. Bravo. Hadi yapalım.
Yavaş.